İşte kapısı açıldı. Bu Türkiye'nin şahlanması demek. Yani terör belasından, zincirinden kurtulması, bütünleşme süreci, bir de insan birikimiyle yeniden buluşması demek. Yani o bölgede insanımızı biz tam anlamıyla üretici güç olarak değerlendiremiyorduk. Yani o bölgede doğan bir insan bir süre sonra şehrin yoksulu oluyordu. Yani biz 20 milyon insan İstanbul'da üst üste yaşıyoruz. Ve şimdi hafif bir merhametli bir deprem yaşadık. Hani bu depreme isim konulması gerekiyorsa belki merhametli bir deprem diyebiliriz. Merhametli bir deprem yaşadık. Ne oldu? Ben buradayım. Hemen alın önleminizi dedi ve şimdi İstanbul'da 20 milyon insan üst üste yaşıyoruz. Anadolu'muz bomboş. Sadece Doğu değil, Karadeniz'de boş. Bugün Karadenizler hep İstanbul'da. Bir kısmı müteahhit olarak <laughs> siyasete atılıyor. Ve hani İstanbul elbette herkesin ama Anadolu'muz boş. Orada ayaklarımızı toprağa eksek bizden bir şey çıkar neredeyse. O kadar verimli topraklara sahibiz ve o topraklar bekliyor. Üstelik ben bunu yurt dışına ne zaman çıksam daha net görüyorum. Aşağısı çöl neredeyse. Yani yanı başımızdaki İran'ın %40'ından fazlası çöl. Suriye'nin durumu belli. Zaten ülkenin üçte birinden fazlası çöl. Yukarıda hafif soğuk ve bitkiler tam çiçek veremiyor, meyve veremiyor. Yani Anadolu öyle bir yer ki. Buyurun her karış metresinde bir şeyler ekin ve bir şeyler yetiştirin. Böyle bir yer, iyi bir yer tutmuşuz yani binlerce yıllık tarihimizde ve şimdi Anadolu'yu bomboş bıraktık. Aslında bu dediğiniz gibi yeniden Anadolu'yu şahlandırma zamanı. Yani biz bu Haydi Yatırım'a ve yaban hayatındaki gelişmelere bile yansıdı bu Derya Hanım. Leopar çıktı topraklarımızdan. Yani foto kapanlar. Buradan Yasin İlemi'nin çalışmalarını da selamlamış olalım. O da vaşaklar üzerine çok güzel çalışmalar yapmıştı. Yani doğayı rahat bırakınca doğadaki yaşam bile çeşitlendi. Yaşam bile mutlu hale geldi ve dağlarımızda leoparın yaşadığını bile fark ettik. Birkaç kez foto kapana yakalandı. Dolayısıyla burada doğa da şenlenecek, insan da şenlenecek, topraklarımız daha da verimli hale gelecek. Bu süreçte yapıcı olmak, olumlu yerden bakmak, süreci devam ettirmek önemli. En kötü ihtimal yine kararlılık göstermektir ki onu hatırlatmak bile şu anda o psikolojik iklime şu anda ihtiyacımız olan bir durum diye. O zaten ispatlandı. Yani burada kimsenin Mehmetçiğin kararlılığını, Mehmetçiğin bu konudaki emeğini vurgulamak gibi bir şey içerisinde değiliz. Çaba çünkü biliniyor bu. Var olsun Mehmetçik. Yani zaten Mehmetçiğin kararlı mücadelesi ki o Mehmetçiğin içinde Kürt de var, onu da söyleyeyim. Yani PKK'nın silahsızlandırılma ve bütünleşen Türkiye'ye yol almamızı sağlayan Mehmetçiğin içinde Kürt de var. Dolayısıyla bu süreçte hiç öyle geçmiş acıları anlatarak, bakın açık söyleyeyim, Sözcü gazetesi dün, bir de Korkusuz gazetesi dün öyle bir haber yaptı ki yine bir şehit babasının acısını bu sürecin önüne bir taş olarak, üstelik eski bir askeri de kullanarak, yani orada bir sözcü konumunda eski bir asker de vardı, onu kullanarak yapmaya çalıştı.
Bu süreç 2012'de, 11'de yaşadığımız açılım sürecine benzemiyor. Bu süreç o açılım sürecinin tersi bir süreç. Orada Amerika Birleşik Devletleri etkinde, FETÖ devletteydi, Büyük Orta Doğu projesi planları uygulanmaya çalışıyordu. Diyarbakır'ın merkez yapma planı vardı. Şimdi o süreç o planların devreden çıkarılması, tam tersine bütünleşme süreci. Amerika Birleşik Devletleri o yüzden şimdi cepheden karşı çıkacak açıklamalarda ben beklemiyorum açıkçası. Hemen sürecin içine dahil olmaya çalışacaktır. Büyük kuvvetler hep böyle yapar. Hep sulandırmak, sabotajları da içeriden yapmaya çalışır. Buralarda uyanık olmak ve bu bütünleşen Türkiye'nin duygusal iklimini yaratmak ve sizin işaret ettiğiniz olanakları işaret etmek. Yani Türk ekonomisine, birliğimize, kültürel açıdan zenginliğimize katkılar sunmamız gerekiyor bu süreçte.
Evet, kesinlikle. Devam edelim. Bir yandan da AK Partili isimlerden ilk açıklamalar geldi demiştik. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum da yine X sosyal medya platformundan bir açıklama yaptı sürece yönelik. Onun ayrıntılarını da ekranlara getirelim hemen. Terörsüz Türkiye hayata geçiyor diye başlamış Sayın Uçum. Baştan belirtelim ki terörsüz Türkiye hedefine ulaşarak Türkiye yüzyılını gerçekleştirmek, vatanın bölünmez bütünlüğü uğrunda canlarını veren aziz şehitlerimizin yüce hatıralarına bağlılığımızın bir gereği ve temel ödevimizdir. Görünen o ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın büyük ülke liderliğinde Sayın Bahçeli'nin cesur siyasi öncülüğüyle devlet inisiyatifi olarak başlayan ve devlet politikası olarak yürütülen terörsüz Türkiye gerçeğe dönüşüyor. Türkiye halkının tüm unsurlarıyla beraber Türkler ve Kürtler emperyalizme karşı verilen varoluş mücadelesinde Kurtuluş Savaşı'nı kazanarak ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak ebediyete kadar kendi kaderlerini birlikte tayin ettiler. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir ifadesiyle Türkler ve Kürtler de içinde Türkiye halkının tüm bileşenlerinin Türk milletinin asli unsuru olduğu tespitini yaptı. Bu tespit Cumhuriyet'in temel kurucu ilkelerinden biri oldu. Millet geçmişi, bugünü ve geleceği kuşatan bir kavram olduğu için bugün de bu ilke aynen geçerlidir. Yani Türk milletinin esası Türkiye halkıdır. Türkiye halkı çeşitliliğimizin, Türk milleti birliğimizin güvencesidir. Bugünler Türk, Kürt, Çerkez, Arap, Alevi, Sünni de içinde Türk milletinin tüm bileşenlerinin kaderlerinin bir ve aynı, gelecek vizyonlarının tek olduğunun tüm dünyaya gösterildiği günlerdir. Terörsüz Türkiye için yapılan açıklamaların ortaya koyduğu şudur: Kürtler Türk milletinin asli kurucu bileşenidir. Evet, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un açıklamaları da bu yönde. Peş peşe açıklamalar gelecektir gün içinde.